İhtimal daha var. O da ölmek mi dersin? İstiyorsan öl, istiyorsan ölme. Sen nasıl istiyorsan biz ona kaniz, bakiz, her ne istiyorsan biz ondanız. Sevgili canlar, bugün konuşacağımız konu narsistlerin korkuları. Aman bir korkaklar, bir korkaklar, görünen o kocaman kocaman adamlar, kadınlar aslında içlerinde fare yürekliler, içlerinde o korkulardan kaynaklanan o zavallı insanlar var ama işte bir görsen dağları yerinden oynatan kükremeleriyle, o hınçlarıyla, o ne bileyim olan öfkeleriyle öyle bir heybet yaratıyorlar ki, öyle bir güç gösterisi yapıyorlar ki herkes onlardan korkuyor, herkes onlardan ürküyor. Ürkmeyeni ürkütmeye çalışıyorlar, korkmayanı korkutmaya çalışıyorlar ama kendilerine baksan, bir adım üstlerine yürüsen korkudan ödleri patlayacak. Tabii siz karşınızdaki neye göre yapın da ama genelinde de çok cesur insanlar değiller. Çok böyle aman Allah'ım ben yaparım, ben ederim. Tamam, bu dışa dönükler yapar ama o mıy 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 mıylar hiç böyle bir şeyleri yapmazlar canım dostum. Hava Şahin'e Hayatın İçinden programında bugün konuşacağımız konu narsistlerin korkuları. Canlar, cihanlar, sizi korkutan birileri varsa bilin ki kendisi en büyük ödlektir. Çünkü o içindekini sana aynalamaya çalışıyor. Bundan önce eğer onu önce yayınlarsam orada görürsünüz. Kendi içlerindekileri size anlatır. Hani gözlemci olacağız ya, gözlemci. O içindeki korkuyu sana yansıtmaya çalışır. Sen onu görürsün, zannedersin ki çok büyük bir işte ben bir hata yaptım da onun için bağırıyor. Ya da ben bir hata yapmadım ama işte bu adam çok güçlü, bu kadın çok güçlü, ondan bağırıyor. Bu anlatacağım konu kadın erkek hiç fark etmez. Hepsinin korkusu aynı. Bunlar en çok ölmek ve unutulmaktan korkarlar. O kutsal varlıklarını unutursak ne olur? Çöp olurlar. Giderler böyle, kimse onları hatırlamazsa, o inanılmaz varlıklarını kimse kutsamazsa, o inanılmaz güçlerini kimse hatırlamazsa ne olur? Hiç. Bunlar çöp olurlar. Bunlar çöp. Bir şey önemli değil olurlar. O yüzden bu kutsal varlıklar hatırlanmalı.
Bu kutsal varlıkları arada bir zikretmeliyiz. O yüzden ölmekten çok korkarlar. İlki ölmekten ve unutulmaktan çok korkarlar. Dünya üzerinden kaybolmaktan çok korkarlar. Birinci korkuları budur. Şimdi sen eğer karşıdaki insanı iyi analiz edersen korkularıyla da onun üzerine gidebilirsin. Korkularıyla da onun üzerine gidebilirsin. Gözlemci olmanın birinci manası neydi? Karşıdaki insanın zaaflarını öğrenmek değil mi? Canım benim. Zaaflarını öğrenmek. Birinci zaafı neymiş? Ölmek ve unutulmaktan korkuyor. Eğer bu narsist çocuklarına çok zulmediyorsa, eğer bu narsist sana çok zulmediyorsa, bak ona ölümü hatırlatabilirsin. Dersin ki bu çocuklar sen ölünce seni hiç hatırlamazlar. Bak senin varlığını hiç önemsemezler. Şöyle yapmazlar, böyle yapmazlar. İşte bunun oradan git. De ki sen kötü bir, bu çocuklar sen onlara bağırdığın için psikolojileri bozulur, mutsuz olurlar, şöyle olurlar, böyle olurlar, kötü çocuk olurlar. Bak herkes der ki ne kötü adamın ne kötü kadının çocukları bunlar. Tamam mı? Buradan onu korkutabilirsin. Buradan ona söyle ki böyle kötü kötü davranmasın bu çocuklara. Çünkü bu çocuklar netice itibariyle onun mirası olacak. Yani unutulacak. Eğer kötü işler yaparsa kötü anılacak. İyi işler yaparsa iyi anılacak. O yüzden ne yapıyorsun? Bunun üzerine gidiyorsun bu konuda. Tamam mı canım dostum? Bunu yazıyorsun bir tarafa. Unutulmaktan korkuyor bu adam. Unutulmaktan, bu kadın unutulmaktan korkuyor. Çok da öyle popüler de değilse bile ki, böyle gizli gizli narsistse bile ki yine de bir yerde hatıra bırakmak için o bir çocuğa oynuyordur, tamam mı? Beni sürdürsün, benim neslimi sürdürsün, benim hayatımı sürdürsün. O çocuk muhtemelen onu hatırlamayacak bile de işte neyse. Hani umrunda olmaz. Çünkü narsistin çocuğu narsist olma olasılığı çok yüksek. O oynadığı çocuk muhtemelen narsisttir. O yüzden o oynadığı çocuğun onu hatırlamama ihtimalinden hani ona dikkat et canım. Bir de ikinci madde olarak bunları yaz bir tarafa. Tamam mı? Bunları yaz. Bunlar sana eline bir done olacak bunlar. Gözlemci birinde söyledik ya. Bir neydi? Gözlemliyorduk. Onu gözlemliyorduk. Neydi mesajları? Mesaj ne vermek istiyor? Ona göre notlar alıyorduk. Değil mi canım dostum? Ben en iyisi bunu sırayla yayınlayayım. Bunun mesajları dikkat ediyorduk. Şimdi ikincisi aşağılanmaktan çok korkar. Aşağılanmaktan. Yani bir toplum önünde aşağılanmaktan çok korkar. İnsanların önünde aşağılanmaktan çok korkar. Diyelim ki kayarken işte Yağmur var, kar var, çamur var. Bir yerde kaydı, düştü. Birileri buna gülerse ödü patlar. Aşağılanmış insan olarak. Yani kendisi de buna gülmez. Hani der ki, aa bak ne komik düştüm. Hani hiç öyle bir şeye derdi olmaz. Aşağılanmış olarak hisseder. Başka aşağılanacağı olaylar olabilir. Mesela bir iflas ederse, ay perişan oldu o çocuklar, o eş. Çünkü kendini bir bey olarak düşünüyor ya. Şimdi direkt o aşağılarda gördüğü her kimse onun seviyesine indi. Aşağılandı, kendini yok saydı, kendini bitirdi, kendini mahvetti, tamam mı? Seni de o kuyunun içine çekmeye çalışır. Bu aşağılanmaktan ödü patlar yani. Şimdi insanların ona saygı duymasını istiyor ya. O iflasında artık o saygı duymayacak ya kimseye. Diyelim ki çok iyi bir insan iflas etti, işleri oldu da yolunda gitmedi. Tamam mı? Bir daha bir daha yapar. Ne olacak? Bu bir defa iflas eder. Yine koyar işini. Normal insan der ki ne olacak? Bir kere yaptım. Onu ben yapmıştım. Gene yaparım. Hiç önemli değil. Tekrar tekrar yaparım. Olana kadar yaparım. Ama bu narsist öyle değil. O şimdi neydi diyelim ki adı Ayşe Hanım'dı. Oldu şimdi Ayşe. Aa, Ayşe, bizim Ayşe, Ayşe. Ama önceden Ayşe Ağa'ydı, Fatma Ağa'ydı, değil mi? Ama şimdi oldu sıradan Ayşe, Fatma oldu. Bu onu kaldıramaz. Aslında normalde eğer iyi bir çevresi olsa ona öyle davranmazlar. Parayla ilgili değildir. Onun hanımlığı, ağalığı, onun ne bileyim hanımefendiliği, beyefendiliği, onun parayla ilgili değildir. Yaptığı davranışlarıyla ilgilidir. Zenginken yaptığı, insanlara iyilikler yaptığı, fedakarlıklar yaptığı işlerle ilgilidir onun ağalığı. İnsanlar, hani ağa diyorum ama ağalıkla ilgili değil bu tabii ki. Canım dostum, şimdi bu <laughs> ben artık hani yeni bir bölüm çekeceğim bununla ilgili. Hayatı gözlemlemek nedir? Her şeyi gözlemlemek, her şeyi gözlemlemek. Yani bir film izlerken de onu gözlemleyeceksiniz. Onun ne demek istediğini anlayacaksınız orada. Çünkü o senarist de sonuçta bir insan ve bir şeyleri gözlemleyerek bu dizileri yazıyorlar, bu filmleri yapıyorlar, bir şeyleri uyduruyorsa bile ki bir birikimi var uydururken, değil mi? Yazarken de bir şey uyduruyor. Şimdi bu son zamanlarda Yalı Çapkını'nı takip ediyorum, bakıyorum hani oradaki narsistler birkaç kez denk geldi, zaten hemen anladım. Orada narsistler cenneti var. Değil mi? O dede ne kadar kibardı, ne kadar böyle Centilmendi, hani o ona yardımcısı, hani o hanım, aşçı hanım ona yemek yediriyordu. Ne naif davranıyordu, ne kibar davranıyordu. Nasıldı? Oradan bir çıkarı vardı, değil mi? Oradan bir çıkarı vardı. O naifliğiyle o kibarlığını gösteriyordu. Ama nasıl kızın babası geldi, kızını almak istediğini söyledi ve kız da dedi ki ben babamla gideceğim. O anda nasıl çıldırdı? Gerçek yüzü ortaya çıktı. Vay, siz misiniz bunu diyen? Siz misiniz bunu hakaret yapan? Size şimdiye kadar besledim de öyle yaptım da böyle yaptım da siz nasıl bunu yaparsınız? Nasıl edersiniz? Ya kızın babası? O kızı umurunda mı sanki kocası onu aldatıyormuş da bilmem ne. O onun uzantısı olarak görüyor kendini. Kendinin uzantısı, kendisini aşağılanmış olarak hissediyor. Diyor ki bana nasıl yaparlar bunu? Benim kızımı nasıl aşağılarlar? Ya benim kızım demiyor, beni nasıl aşağılarlar? Çünkü o diyor ki bu haksızlığı bana yaptı. O ağaysa ben ondan daha büyük ağayım. O ağaysa ben de ağayım, ben de ağayım, ben de ağayım. Bana böyle haksızlık, maksızlık yapamaz diyor, tamam mı? O diziyi izlerken aslında narsistler cennetini izliyorsun. Ya oradaki hala, hala da ayrı bir gizli. O da mağrum mağrum gizli narsist, öbür de narsist. Böyle hani bir size narsistlerin evliliğini anlatmıştım ya, orada da bahsetmiştim. Hani gizli narsistin, büyüklenmeci narsist restoranda böyle kaba kaba hareketler yapıyor, bağırıyor, çağırıyor falan. Ona arkadaşları diyor ki ya sen bu adamla evlenmekte kararlı mısın? Kararlı mısın? Bak bu adam hani herkese çok kötü davranıyor, garsona kötü davranıyor, ona kötü davranıyor, buna kötü davranıyor. Muhakkak sana da kötü davranacak. Sen bu adamla evlenmeye kararlı mısın diyorlar. O da diyor ki bana yapmaz ki, bana yapmaz ki. İşte bu hala o cinsten. Diyor ki ben seni o kadar bekledim, o kadar şey yaptım, sen benim çocuğuma nasıl yaparsın, sen benim torunuma nasıl yaparsın bunu? Ya adam seni aldatmış, bırakmış, gitmiş, başkasıyla evlenmiş, bir sürü çoluk çocuk yapmış, orada taht kurmuş. Hala sen çocuğun eline bir şey veriyorsun, takı veriyorsun, toka veriyorsun. Bunu tak, ona göster kendini. Ne adam 5 dakikada hepinizi sildi ya. Hepinizi sildi. Nasıl gerçek bir hayattan bir şey örnekler değil mi? Zaten bundan daha fazlası da vardır, daha eksiği de vardır ama bunlar benim düşüncelerim, bunlar benim görüşlerim. Öyle değildir diyen de çıkabilir, öyledir diyen de, ama benim narsist tanımıma göre, şimdi bunlar senarist ya, yarın öbürsü gün başka türlü de yapabilirler onu. Başka iyi tarafını gösterir, başka bir şey gösterir. Hani değilmiş gibi gelebilir ama şu andaki izlediğimiz sahneye göre söylüyorum ben. Tam narsistik hareketler, tam narsistik, yani en ufak bir aşağılanmada adam hemen çıkarttı. Zaten o nedir?
O çoluğunu çocuğunu asker gibi diziyor. Dede aşağı gelecek, kalkın askerler. Dede geldi, oturun askerler. Yiyin askerler, için askerler. Oh hadi bakalım, hadi bakalım. Herkes dedenin dediği gibi. Dede parayı kazanmış ya, zoraki saygı. Yani insanlar onu sevebilir ama insanlar sevdiği için öyle yapmıyorlar. Mecburiyetten yapıyorlar, mecburiyetten saygı gösteriyorlar. Diyeceksin ki bu toplumun bir geleneği var. İşte o toplumun narsistlerin uydurduğu gelenek var. Kötü mü? Değil. İnsanlar severek yapsın yani. Benim için sakıncası yok. Hoş da bir şey. Bana yapsalar çok hoş olur yani. <laughs> Ama ben öyle bir şey istemem yani. Hani herkesin ben geldim, herkes ayağa kalktı, ben geldim, herkes oturdu falan. Ya insan bir rahatsız olur, bu insanları rahatsız ediyorum, mutsuz ediyorum diye. Tabii ki bizim toplumumuzda bir büyük geldi mi kalkarız, ona yol veririz. Bu bizim içimizden gelir. Kendi kendimize yeriz kalkmazsak. Kendi kendimize deriz ki ya bak bir büyüğüm geldi, bir misafir geldi, kalkarız, ona yol veririz, yer veririz, otobüste yer veririz. Bu küçük çocukların nedir bizden çektiği, değil mi? Bir yere bir toplu taşıma aracına bindiğimiz anda hemen çocuklarımız kalkar, bize yol verirler. Derler ki hani mesela yaşlarımız da umuyorum ki çocukların işten çıkma saatinde otobüslere binmiyordurlar. Çünkü en çok onlara yol vermek zorunda kalıyorlar. En, en çok onlara yol veriyorlar, değil mi? Ne yapıyor bu çocuklar da yoruluyorlar okulda, orada, burada. Ondan sonra yani eğer bir vakit zamanın sınırın yoksa iş çıkış saatlerinde toplu taşıma araçlarını kullanmamak lazım. Onlar da rahat rahat otursunlar. İşte neymiş? Aşağılandıklarını hissettikleri anda canavara dönüşüyorlar. O zaman ne diyeceksin? Aşağılanma kısmını kullanacaksın. Canım dostum, not al. Not al. Arka planda kalmak üçüncüsü. Ya şimdi bir iş yapıyor, değil mi? Bir iş yapıyor. Mesela diyelim ki iki arkadaş bir iş yapıyorlar. Şimdi birisi yazıyor, çiziyor, birisi de sunumu yapıyor. Yazıp çizen diyelim ki şey olsun, narsist olsun. O sunumu yapan işte o işi anlatıyor. İşte ikisi beraber yapıyorlar aslında ama öbürü daha çok övgüyü alıyor. Ne güzel anlattın, ne güzel şöyle oldu. Aman Allah'ım, o narsist var ya, ona cehennem eder hayatı. Cehennem eder. Eğer gizli narsistse arkadan ben yaptım diye övünür ama eğer büyüklenmeci narsistse zaten asla bırakmaz. Mesela diyelim ki hani eşlerden birisi narsist, değil mi? Babasının evine gitti. Herkes kendi çocuğuyla görüşüyor mesela, diyelim ki damat mesela normal insan, gelin narsist. Tamam mı? Herkes oğlanla ilgileniyor. Kendi çocukları tabii. Gelin kuduracak, bana niye kimse şey yapmıyor diye, benimle niye ilgilenmiyor? Arkada kalıyor çünkü. O zaman ne yapacak? Olayı bozacak, ortamı bozacak, her şeyi bozacak. Her şeyi allak bullak edecek.
Ve oradan bir şekilde çıkılacak. Tamam mı? Ya da gidecek damada. Aynı şey kız için de geçerli. Kız diyelim anasının evine gitti, değil mi? Anasıyla biraz muhabbet ediyor, biraz sohbet ediyor, biraz onunla dertleşiyor falan. Adam hemen cehenneme çevirir ortamı. Der ki nedir? Burada ben varım. Sakın beni arka planda bırakmayın. Tamam mı? Hemen kontrolü ele alır, bağırır, çağırır, ağzı dolu dolu. Eğer ortamda yapma ihtimali varsa kendisini böyle öne çıkartır, öne çıkartır. Ben buradayım, ben buradayım, beni görün. Neydi? Beni görün, ben buradayım diyor aslında. Oradaki ortamı bozarken mesaj nedir? Beni görün, beni görün. Bir de narsistler dördüncü madde olarak pişman olmaktan çok korkarlar. Böyle sana uylar, böyle der ki sen pişman oldun değil mi? Sen pişman oldun bunu yaptığın için değil mi? Sen pişman oldun. Aslında sen pişman falan değilsin yani. Niye pişman olasın? Hayatta her şey insana bir şey öğretir yani. Her şey bir şey öğretir. Sen de bir şey öğreniyorsun. Niye pişman olasın? Pişman olacak bir şey yok. Hayatta her şey bir deneyimdir ve deneyiminden insanlar bir şeyler öğrenir. Bu öğrendiklerini de hayatta tecrübe olarak der ki ben bunu biliyorum artık, ben bundan şunu şunu öğrendim. Niye pişman olasın? Yanlış da olsa, doğru da olsa herkes yaşamaktan korkmamak lazım. Hiçbir şey yapmamaktansa yaşa. Tamam mı? Bir karar vereceksin. Hiçbir şey vermemek, acı çekmeye devam etmek mi istiyorsun? En iyi karar kararsızlıktan kurtulmaktır. Tamam mı? Kararını vereceksin. Eğer kötü mü yaptın, yanlış mı yaptın? Zaman belli edecek onu. Zaman şu anda pek belli olması mümkün değil. Ama narsistler pişman olmamak için bir şey de yapmamaya çalışırlar. Düşünür düşünür kukuman kuşu gibi kafasını o yana gömer, bu yana gömer. Bu gizli narsistler için. Öbürleri atılırlar, yaparlar da gizli narsistler bir yavaş hareket eder, bir yavaş hareket eder ki aman Allah'ım pişman olmamak için böyle anasının karnından bir türlü doğmayan sancılı bir çocuk gibidir. Doğmaz yani, yapmaz o işi, yapmaz. Yavaş yavaş, yavaş yavaş, yavaş yavaş bitirilmez bir derttir yani, bitmeyen bir dert. Pişman olmamak için ve bunu sürekli sana aşılamaya çalışır. Sen bu işi yaptığın için çok pişman oldun değil mi? Sen bu yemeği yaptığın için çok pişman oldun. Sen bunu yaptığın için. Aslında sen bir şeyden pişman değilsin. Sen öyle çok da pişman olan birisi değilsin. Çünkü pişman olacağın işler yapmıyorsun değil mi canım arkadaşım?
Mesela bu narsistler utanmak zorunda kalmaktan da çok korkarlar. Aslında biliyor musunuz? Utanmazlardır. Yani öyle böyle kolay kolay bir şeyden utanmaz. Sadece utanmış numarası yaparlar. Hani bir şey yüzleşir ya, böyle yüzleşir. Birisi gelir der ki artık kaçacak şansı yoktur. Yani o kadar ortadadır ya. Narsistleri böyle yüzleştirmeyin kendileriyle. Çünkü utanmak zorunda kaldıkları zaman tehlikeli olurlar. Tehlikeli olurlar canım dostum, tehlikeli. Onlarla bu konuda hırlaşmamak lazım. Şimdi karşıdaki insanları tanımak için yapıyoruz değil mi bu? Bu ikinci, gözlemliyoruz onları. Utanmaz insan kendisi, hiçbir şeyden utanmayan bu narsist utanıyormuş gibi yapar ve utandığı anda da canını çıkartır. Tamam mı? Utanacağını düşündüğü anda, çünkü aşağılanmış olacak orada. Utanmıyor aslında ama aşağılanmış olacağı için utanç duyacağı işlerde senin canını çıkartır. Evet, en sonki madde, 6. madde, başarısız olmaktan çok korkarlar. Niye başarısız olmaktan korkar? Çünkü varlıklarının temelinde zaten kendilerini çok kıymetli gördükleri için başarılı adlediyorlar. Diyor ki benim gibi kutsal varlık diyor. Nasıl başarısız olur? Bir de bunu diyor birileri görecek, bir mümkünatı var mı? Öyle bir şey söz konusu değil. Başarısız olmaktan çok korkar. Bir işe başlayamaz bir türlü, yol alamaz bir türlü, gidemez. Ama bu mükemmel, büyüklenmeci olanlar, onlar iyi çalışırlar. Kafalarını böyle kuma gömerler. Çalışır çalışır ki herkes onu ne desin? Çok başarılı desin, varlığını onaylasın, onun böyle ihtişamını görsün diye. Ama gizli narsistler bir şey yapamayacaklarını düşündükleri için, kendilerini başarısız gördükleri için hani o önüne birini katmak ister. İşte o seçer bir çocuğunu, tamam mı? Der ki bu çocuk, o çocuk işte o narsist çocuk, onun temsilcisi olan çocuk, onun arkasına sığınır. Der ki o başarılı olsun, haliyle ben de başarılı olmuş sayılayım diye. Tamam mı? Onu seçer, onun arkasından yürümeye çalışır. Ya da ne bileyim başka bir patronunu seçer, bir ne bileyim başkanını seçer, en iyi başkan yardımcısı olur, en iyi patron yardımcısı olur mesela. Hani eğer bir gizli narsist eşse mesela, o da çok iyi eş olur, öndekini gönderir. Yani öndekini böyle zorla <laughs> zorla ileri taşır, zorla yükseltir, zorla zengin eder. Yani çünkü onun başarısını görmesi lazım birilerinin. O yüzden Eğer uyumluysa, tamam mı? Uyumluysa, hani kendisi normal hareket edebiliyorsa mesela, hani gizli narsistle normal bir disiplinli narsist, yani cahil olmayan kültürlü bir narsist birlikte uyum içerisinde ilerleyebilirler. Çünkü birbirlerine benziyorlar. Fazla da beklentileri olmaz birbirlerinden. Tamam mı canlarım? Sevgili canlar, buraya kadar eğer izlediyseniz sizden ricam şu tık işini, bir beğenme işini halledin. Eğer abone değilseniz abone olursanız çok mutlu, memnun olurum. Başka insanlara, başka dostlara, başka canı yananlara da bu videolarımız ulaşsın sevgili arkadaşlar. Siz çektiniz, başkaları da çekmesin 30 yıl, 40 yıl bir önüne düşsün diye bu beğenmenin, yorum yazmanın aslında çok da bir önemi yok ama bunlar tetikleyici oluyormuş bu algoritmada ileri gitmesi için. Biz de Allah rızası için bu videoları yapıyoruz ki birilerinin önüne çıksın. Hem kendimiz için hem onlar için fayda olsun, hem sizler için de faydalı olsun diye canım dostum. Beni buraya kadar dinlediğiniz için hepinize minnettarım. Allah hepinizden razı olsun. İyi ki varsınız, iyi ki buralardasınız. Ben sizi seviyorum. Siz de kendinizi sevin. Size değer vermeyen bir kişi varsa etrafınızda lütfen değerinizi azaltmasına izin vermeyin. Sınırlarınızı belirgin hale getirin. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.